Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zamandan beri girmediğim YouTube'a bir tane video atacağım. O videonun da ismi muhtemelen Car Parking Multiplayer oynadım olacak. O eskiden oynuyordum ama silmiştim. Hani sevmiyordum, arkadaşlarım önermişti oyunu. Ama daha sevmiyorum. Şu anda bir yükleyeyim dedim. Güncellemeler falan gelmiş. Şimdi size nasıl araba yapıldığını göstereceğim. Ben buraya yüklemiştim. Daha yeni yükledim zaten. Yaparken hızlandırırım büyük ihtimal. Şimdi girerim oyuna. Eğer sevdiyseniz ikinci bölümde yaparım. Bir de araba söyleyin bana. Araba ismini söyleyin oyundaki. Bir tane şu arabayı yaptı. Şu sıradaki arabayı modifiye etti. Ben bugün Tofaş Şahin'i yapacağım. Şahin'e modifiye yapacağım. Kaplamalar falan yapacağım. Muhtemelen 2 kat hatta 4 kat hızlı gösterebilirim size bunu. Yeni gelen arabalardan bir tanesi bu büyük ihtimal. Direkt geldi zaten. Bu arada ben bunu... Aa, burada. Burada Şahin. Evet arkadaşlar. Ben burayı kesmiştim. Büyük ihtimal kapattım, kestim. Benim de sinirimi bozdu. Yarım saattir bu Şahin'i arıyorum. 6. Arabaymış. Benim kafam karıştı. Yarım saattir arıyorum bu arabayı, bir bulamadım. Şimdi alacağım, modifiye edeceğim. Bu arada bu bug'a girmişti. Araba ararken bug'a girmişti burası. Bug olmuştu. Benim biraz sinirim bozuldu. Şimdi modifiye garajını al beni hadi.
Ve
Arkadaşlar şu arkadaki size sese siz bakmayın.
şimdi asıl konuya geliyorum. Bu arabayı modifiye etmeye yapıyorum.
Ben burada videoyu hızlandırdım.
İlk önce tampon falan.
Yani daha hızlı.
İşte normal bir Şahin gibi Aynen bu güzeldi aslında ya.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Bu güzel. Bunlar tekerlekler. Tekeri de güzel ama şu güzel gibi geldi. Yok bu büyük lastik, bundan olmaz. Aslında bu tam Şahin tekeri. Ha, bu güzel. Bu güzel. Beyaz bir tane Şahin yapmak istiyorum aslında. Beyaz. Bunlar ön tampon falan. Bu yeni gelmiş. Böyle yansıma yoktu oyunda. Kırmızı yapıyorum abi. Güzel gözüküyor. Bu refleksiyon ne? Ha, bu zaten. Ama bu arkasına doğru, yanlarına doğru kırmızı, arkasına doğru yeşil. Bu da kırmızı yapıyor tabii. Gel. İşte bu oyunda hatırlıyorum aynen böyle bir şey vardı. İnsanın gıcık geliyordu. Bu direkt normal burası. Şunları ben kaldırayım ya. Bunlar kötü. Kötü ve arabanın rengini de siyah yapmak istiyorum aslında. Siyah araba daha güzel. Ya da kırmızı. Aynen kırmızı. Kırmızı daha iyi. Mor gibi olmasın. Kırmızı. Renk kırmızı olsun. Heh, tamam. Bu renk güzel oldu. Şimdi arka tampon güzel mi? Aslında güzel. Kötü bir yanı yok. Sonra yanlar. Yanlarını değiştirelim. Yanları şu güzel aslında. Aynen bu güzel. Şimdi asıl konuya geçelim. Bunları ekleyeceğim ama 2 dakika benim bir işim var. Şuradan benim telefon hem iyi hem biraz kötü. Onun yüzden bunu ben fast yapacağım. Böyle daha güzel oluyor gerçekten. Bir de ismini değiştireyim. Pro B 1903. B'yi Promot B1903'teki B'yi soranlar olabilir. Ama benim soyadım Beşikçi, onun yüzünden saçma olsa da yapıyorum. Güzel geliyor ona. Bakın şimdi daha rahat oldu. Diğeri daha kötüydü. Şimdi böyle yaptık mı daha rahat olur. Evet. Ama bazı arkadaşlarımız grafiklerini düşürünce bile yani oyunlar donuyor. Bak kötü grafikler aldım ama bakın yansımalar var hala. Bu da güzel bir şey. Şimdi buraya ne alalım? Multiplayer'e girmeyeceğim. Öyle kendim dolaşacağım. Ne yapayım? Şey almayayım. Şey vardı. Şu alevler vardı. Sarı alev ekle. Sarı yeşilimsi. Tamam. Bundan bir tane daha ekleyelim şimdi. Şöyle. Diğeri nerede? Diğeri tam orada şurada. Bunu da tam şöyle şuraya ekleyelim. Aynen büyük ihtimal böyleydi. Tamam, böyle yapalım. Şimdi bir çizgi eklemek istiyorum. Şöyle. Yok, kötü oldu. Yok, bunu eklemeyeceğim. Ama şuraya eklemek istiyorum. Şöyle yapalım. Siyah eklemek istiyorum. Sarı bir tane ekledim. Bir tane de şuraya ekleyelim. Bir tane ekleyelim. Bu neyse. Yanlış. Şu biraz saçma. Yok, bu değil. Bu bunu çıkartalım. Bundan bir kopya daha yapalım. Ya hatalı yaptım. Bir dakika. Bunu değil, bu da olmaz. Bunu şöyle. Ama vay hay başlayacağım ben böyle işe ya. Bu değil oğlum şu. Kopyala. Şöyle yaptık mı oluyor herhalde. Tamam. Yani böyle bir deneyelim arkadaşlar. Bu arada ağırlığını şuraya. Tamam arkadaşlar, şimdi girelim bir bakalım. Şu an internetim yok, onun yüzden giremem de. En sevdiğim harita bu haritaydı. Yeni bir harita gelmemiş oyuna.
Şey oldu. Nedir? Oyunda bayağı takılma vardı. Bir de oyundan çok fazla ses çok takılma yoktu aslında. Ben düzelttim o olayı da. Şey, arabanın çok sesi çıkıyordu. Onun yüzden videonun sesini kıstım. Bundan sonra ben böyle konuşacağım. Videoya ek olarak ben ses koydum. Şimdi bekleyelim. Bu arada süspansiyonu, evet başladık şu an. Süspansiyonunu yaptım yaptım yaptım, düzelmedi. Ben de anlamadım. Bakın süspansiyonuna. Çok saçma bir süspansiyon oldu ya. Ben de anlamadım. Araba bildiğin zıplıyor. Tek bir kere oldu bak bu takılma. Bu arada ben bu telefonu yeni almıştım. Bir ay belki, 1,5 ay belki olmuştur. İkinci el almıştım.
O zaman param yoktu çok tam da. Şimdi ikinci el almıştım. Keşke sıfır, ay sıfır değil, daha iyi bir telefon alsaydım. Sıfır da olabilir, bilmiyorum da. Aslında bu telefon değil. Samsung Galaxy C5 bunun ismi. Yani bakmak isteyenler internette yazıp bulabilir. Şimdi ben bunun grafiklerini biraz düşürdüm. Bir şeyler falan yaptım. Oyun daha düzgün oynanılması için. Bu takılmalara bakmayın. Bir iki kez oluyor sadece videoda. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bakın eğer atmazsanız, bak <laughs> tehdit etmiyorum ben. Atmazsanız video da gelmez. Yani TikTok hesabım da var bu arada. Pro Umut 1903'te herhalde, tam hatırlamıyorum ama bir tane kırmızı ateşli de benim de, ben onu kullanmıyorum. Mavi ateşli P. Bakın mavi ateş var. Yani enerjili ateş gibi ve P. Üstünde P yazısı var. Ateşli ama P olarak. Neyse. Arabayı drag için kullanabilirsiniz ama böyle dönmek için kullanmayın. Değişik misiniz siz diyeyim. <laughs> Küfretmeyeyim de. Bakın bu arabayla sol sağ yanlama falan olmaz da ben bir ayar yaptım. Görmüştürsünüz büyük ihtimal. Onu da drift atmasını falan engellemek istedim. O yüzden dümdüz gidiyorum. Park yapayım da şimdi dursun. Da şu otelde durayım ya. Otele doğru gidelim. Buradan dönsem yok, diğer taraftan döneyim. Evet, döneyim döneyim, bir park edeyim ve videoyu bırakayım. Arkadaşlar. Park edeyim ve bırakayım. Şimdi R yapalım böyle, dön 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 dön. Taksi de var yanında. Bu arada esnedim arkadaşlar. Uykum geldi. Yarım saatten beri montaj yapıyorum. Videoyu çektim. Gerçekten yarım saat belki olmuştur. Evet, park ettim. Şimdi bir tane bir şey yapacağım arkadaşlar. Dikkatli bakın, grafiklerini yükselteceğim şimdi oyunun. Evet, bekliyorum. Bekliyorum hala. Ben niye bekledim videoda, ben de anlamadım. Şimdi grafiklerini yükselteceğim ama. Biraz daha bekleyelim. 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 Kendime kızıyorum şu an. Montaj yapsam mı ki buraya? Yapmayalım. Şimdi buradan grafiklerini yükselteceğim. High yapacağım. Çok iyi grafikler yapacağım. High resmi. Evet. Takılmayı görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bir de ben bunda hiç oyunlarda böyle iyi olsun diye hiçbir şey yapmadım bu telefonu. Normalde de kötü gibi. Hemen kötüye aldım video çekiyorum diye. Ama size önerebileceğim bir telefon var. O kadar pahalı da değil aslında. Ve bu oyunu güzel oynatıyor. Yüksek grafiklerde de oynatıyor. General Mobile 6. O da güzel bir telefon aslında. Bu da güzel bir telefon. Ve hepinize görüşürüz arkadaşlar. Yeni videolar gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bye.